Tabii buradan hem E Tv Türkiye'den hem sizin kanalınızdan birlikte yaptığımız yayınlarda birkaç gündür ağırlıklı olarak şu noktaya böyle parmak basıyoruz. Diyoruz ki artık hani iktidara seslenmenin çok bir anlamı yok. Artık muhalefet işte kale, boş bir kale var karşısında. O golü o kaleye atacak mı atmayacak mı? Emeklilerle ilgili yapılan bu az artışı, çok az olan artışı kullanabilecek mi? Kendi lehine ve vatandaşın lehine, emeklilerin lehine çevirebilecek mi? İşte miting mi yapılmalı, neler yapılmalı konuşuyoruz, konuştuk. Bu anlamda da işte paylaşımlarımız da oldu. Hem yayınlarımızda hem X hesabımızda. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel tam da sizin bizim cümlelerimizle siyaset üstü, siyaset dışı bir konuşma yapacağım diyerek bir toplantı gerçekleştirdi. Çok önemliydi gerçekten de bana kalırsa bu toplantı. Bizlerin, emeklilerin sesini duyduğunun göstergesiydi. Dilerseniz bir izleyelim kısaca Özgür Bey, Özgür Özel neler söyledi. Üzerine fikirlerinizi ve yorumlarınızı almak isterim. Önemli.
Siyasi görüşlerden emekliler bugün burada misafirimiz. Burada bugün siyasi bir toplantı yapmıyoruz. Bugün Türkiye'nin inanılmaz bir gündemi var. Ben ana muhalefet partisinin genel başkanı olarak Recep Tayyip Erdoğan'ın dün söylediği, Özgür Efendi diye söylediği dünya kadar söz var. Hepsi cevap bekler. Devlet Bahçeli'nin söyledikleri var, cevap bekler. Çok sayıda siyasinin değerlendirmeleri var. Onlarla ilgili konuşmak ister. Ama bugün hiçbirini konuşmayacağım. Çünkü bu memlekette esas konuşulması gereken şey hayat pahalılığı, enflasyon ve onun ezdiği en başta emeklilerken hep isterler ki başka şey konuşulsun. Bu seneyi emekli yılı ilan ettiler. Emekli yılının başında emekliyle dalga geçecek rakamlar ilan ettiler. Birazdan onlara da değineceğim. Madem emekli yılı dediniz ama gereği yapılmadı, hiç olmazsa bugün emeklilerin günü, başka bir şey konuşmayacağım. Sırf emeklileri konuşacağım. Siyasi bir toplantı değil bu. Her görüşten emeklimiz var burada. Bakın, emekli sayısı artmış. Nüfus yaşlanmış. Ama emekliye verilen para milli gelirin %7'sinden %5'ine düşmüş. Şimdi EYT'yi çıkarmam dedi. Bunlar çift dikiş yapacağım dedi. Seçimi kaybetme tehlikesi belirince EYT'yi çıkardı ya. Biz 2,5 milyon kişiyi emekli ettik diyor ya. Emekli edersen ne yaparsın? Emekliye maaş ödersin. Yeni emeklinin maaşını eski emekliye ödettiriyor. Yeni emekliye bağlanan maaşı siz ödüyorsunuz.
%7 varken para 5'e düşmüş. Yani emekliye ayrılan para hem 7'den 5'e düşüyor hem de dünya kadar yeni emekli sayısı var. Hem EYT'yi çıkardım diyeceksin. Herkesten oy isteyeceksin. Sonra yeni emeklinin maaşını eski emekliye ödeteceksin. Dünyanın hiçbir yerinde olmayan büyük bir adaletsizlik ve haksızlıkla karşı karşıyayız. Biz bugün gündemi sadece emeklilere ayırdık. Eğer geçtiğimiz hafta şehitlerimiz olmasaydı, Tandoğan Meydanı'nda toplansaydık ne diyorduk? Sahip çıkıyoruz. Geleceğimize, ülkemize, milletimize, emeğimize, ekmeğimize, emeklilerimize sahip çıkıyoruz diyorduk. Hep birlikte meydanlarda olacaktık. O gün olmadı ama emeklinin sesini duymazlarsa çok yakında hep beraber meydanlarda olacağız.
Evet, önemli başlıkları buydu. Emeklilerle ilgili Özgür Özel çok yakında meydanlarda olacağız, emekliye cevap vermezlerse dedi. Tabii şeyi anlayamadım, hani emeklilerin maaşını, yeni emeklilerin maaşını eski emekliler ödüyor dedi, ödetiyorlar dedi. Bunu da bir açarsanız, açıklarsanız nasıl buluyorsunuz Özgür Özel'in bu hamlesini?
Çok geç kalınmış açıklamalar ama ne kadar da geç olursa olsun tabii ki olumlu. Yani bir muhalefet partisi artık böyle bir emeklilerle ilgili, çalışanlarla ilgili de konuşsun. Yani şimdi Sayın Devlet Bahçeli bir şey söylüyor. İşte Sayın Özgür Özel Devlet Bahçeli'ye laf yetiştirmeye çalışıyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanı ya da AK Parti Genel Başkanı bir şeyler söylüyor. O ona laf yetiştirmeye çalışıyor. Yani biz böyle zaman kaybediyoruz şu anda.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Ne yapılması gerekiyor? Üretimde ne yapılacak? İstihdamda neler yapılacak? Planlar nedir? Projeler nedir? Yani umut verici açıklamaların yapılması gerekiyor. Bir taraftan bunları söylerken bir taraftan da altını doldurarak ne şekilde, hangi kaynaklarla, ne şekilde emekli aylıklarını arttıracaklar, yeni kaynaklar nasıl yaratacaklar, bunları da detaylı bir şekilde anlatmaları gerekecek. Ama tabii insanların yasal hakları için meydanlarda bulunmaları, sokaklarda bulunmaları kötü bir şey de değildir. Onu da söyleyeyim. Şimdi Sayın Özgür Özel güzel bir konuşma yapmış. Emeklilerin gündem olabilmesi için biz programda istediğimiz kadar konuşalım. Ben istediğim kadar konuları dile getireyim. Şimdi Sayın Özgür Özel'in ifade ettiği kadar Türkiye'nin kamuoyunu bizim belirlememiz mümkün değil tabii ki. Bu nedenle de milletvekillerinin bireysel olarak çaba sarf etmeleri de çok işe yaramıyor bazen.
Tabii ki.
İşte genel başkan nezdinde yapılan bu açıklamaların karşılığı oluyor. İşte bu açıklamalara da hükümet cevap verirse ya da Milliyetçi Hareket Partisi cevap verirse, bu açıklamalar doğrultusunda gündem oluşursa emekli aylıklarına Mart ayında bir daha bir artış yaparlar.
Evet. Miting ses getirir mi mesela, hani böyle bayraksız, logosuz, hakikaten bütün emeklileri kucaklayan, kapsayan bir miting gerçekleştirirse Cumhuriyet Halk Partisi ne kadar etkili olur?
Getirir. Çok çok etkili olur. %100 etkili olur. Ağlamayan çocuğa meme vermezler.
Aynen öyle. <chuckles> Doğru.
Ya bu böyledir yani. Dünyanın kuralı böyle. Hiç kimse sesini çıkarmazsa hükümet de çok rahat eder. Oh ne güzel, herkes halinden memnun. Hiç kimse hiçbir talepte bulunmuyor. Demek ki herkes halinden memnun diye de düşünürler. İşte dedik ki çocuk ağlamasa bile ya bunun karnı mı aç, gazı mı var, neye var diye anne baba bile umurunda olmaz. Çocuk ağlayarak kendini ifade ediyor.
Yani doğru.
Benim karnım acıktı diyor. Yani bir bebek bile konuşamıyor edemiyor ama ağlayarak derdini anlatmaya çalışıyor.
Doğru.
Bu konular gündem oldukça emeklinin yararına olur.
Evet. Umarım gerçekleştirirler kısa bir zamanda bu büyük mitingi. Çünkü emeklilerin böyle bir beklentisi var ve bana kalırsa sizin de dediğiniz gibi hakikaten de çok ses getirecek ve Şubat-Mart ayında da emekli için bir seyyanen zam umudu doğabilecek bir hamle ve bir adım olur. Özgür Özel bunun ilk adımını attı. Bundan sonraki adımında da bir mitingi bekliyoruz hep beraber.
Şimdi şöyle Şebnem Hanım, bakın önemli olan konu şu.
Buyurun.
Dün ben Twitter'da yazdım. Şu anda bu enflasyonda emekli aylığı 12 bin lira olsa da 15 bin lira olsa da çalışanlar daha fazla çalışıp daha fazla gelir elde ettiğini sabit ücretler düşünseler dahi bu enflasyona yetişemezler.
Evet, gördüm.
Yani bu enflasyonda düşünün, diyelim ki sizin aylığınız, emekli aylığınız 10 bin lira.
Doğru.
Hükümet dese ki Mart ayında biz bunu 12 bin yapıyoruz.
Hı hı.
Ya da 13 bin lira yapıyoruz. Ya bu 12-13 bin lira olurken her şeyin fiyatı daha da hızlı artıyor. Enflasyon düşmediği sürece sabit ücretliler gelirleriyle giderlerini karşılayamaz.
Tabii, doğru.
Enflasyon düşmediği sürece halkın borcu hiç bitmez. Hep kredi kartlarına borcu olur. Hep sağa sola bir borcu olur. İstediklerini alamaz. Ama Türkiye'de şu anda enflasyonla mücadele ettiğini hükümet söylerken bunun sonuçlarını biz henüz hissedemedik. Enflasyon, öncelikle hedef enflasyon, enflasyonla mücadele gerçek anlamda bizim bunu hissetmemiz gerekiyor ki yoksa istenilen kadar artış devam etsin, devam etsin, devam etsin. O artış sadece bir ay, iki ay işe yarar. Bir ay, iki ay, bir ay, iki ay ve enflasyon da yok olur gider.
Doğru, çok doğru. İnşallah düşer. <chuckles> Ne diyelim? Bakan demişti ya, yani çok güzel bir yıla girdik. İnşallah 2024 hepimiz için öyle olur, güzel olur, göreceğiz tabii. Aslına bakarsanız çalışma ve sosyal güvenlik hayatının, emeklilerin gündemini biz belirliyoruz. Şöyle biz belirliyoruz tabii ki, hani Her gün bıkmadan usanmadan yayınlarla, paylaşımlarla, yüz binlerce insanın bizi takip etmesiyle tabii ki, izlemesiyle biz belirliyoruz. Siyasetin hakikaten bugün emeklileri konuşuyorsa bizim de bir katkımız olduğunu düşünüyorum açıkçası Özgür Bey.
Şöyle bir katkımız vardır. Sosyal medya ve işte bu yayınlar %98.
Değil mi? Yani kesinlikle %98. Ya onu diyorum işte. Dün bizim işte sizinle birkaç gündür yaptığımız yayınlar Özgür Özel'i etiketleyerek işte 16 milyon emekliyi kucaklayacak siyaset üstü bir miting yapın çağrılarımıza bugünkü konuşmasını bizim cümlelerimizle başladı Özgür Özel. Ben çok mutlu oldum. Yani çok biliyorum zaten hani takip ettiklerini bizi de ama en azından dikkate aldıkları için bizi duyarak böyle bir tepki verdikleri için ben çok teşekkür ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel'e gerçekten de halkın sesine kulak vermek lazım, halkı duymak lazım. Özgür Özel de bunu net bir şekilde duyduğunu ifade etmiş oldu bugünkü toplantısıyla, emekliler toplantısıyla. Umarım bu mitingi de bir an önce gerçekleştirir.
Şimdi mesela Özlem Hanım'ın programına katılmıştım, Özlem Gürses.
Hı.
Özlem Hanım diyor ki, Özgür Bey diyor, biz emekli aylıklarının kaç lira olacağını sizin YouTube kanalınızdan takip ettik.